Yarın görüşürüz Atalay.
İyi uykular Cem Bahadır abi. İyi uykular abi, tatlı rüyalar.
Görüşürüz Atalay. Hadi görüşürüz. Hadi hayırlı geceler.
Merhaba, her şey yolunda, her şey tıkırında.
Pekala öyleyse Asaf, harekete geçme vakti geliyor. Ritüel için zaman yaklaşıyor. Çember daralıyor. Her şeyle sen ilgilen. Çok iyi bir şekilde sonuçlanmasını istiyorum. Sana güveniyorum.
Sen hiç merak etme, ben her şeyi hallederim. Hoşça kal.
Bakın arkadaşlar, Hakan abi.
Tamam Cem Bahadır.
Eyvallah. Ferdi kardeş.
Tamam Cem abi.
Birkan. Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin kardeşim. Tamam mı? Bakın. Yani bu tartıştığımız konunun artık sonunu bulamayız. Sabaha kadar bu tartışma devam eder. Belli ki sizinle bazı yerlerde aynı görüşlerde, aynı noktalarda buluşamıyoruz. Ama benim bilime saygım vardır sonsuza kadar. Bilim adamlarına, bilim insanlarına, bilim dünyasına. Fakat şunu da kabul edelim ki bazen bilimin de açıklayamayacağı, açıklayamadığı şeyler oluyor dünyada. Bunu da kabul edelim arkadaş. Mesela ne?
Mesele nedir? Neyi anlatmak istiyorsun?
Ne anlatmak istiyorsun ki abi?
Şunu anlatmak istiyorum. Mesela kardeşim metafizik olaylar vardır, paranormal olaylar vardır. Ben açıkçası zamanda yolculuk olayına inanıyorum. Belki şu an bulundu, insanlıktan gizleniyor. Belki de ileride ilerleyen teknolojiyle bu da bulunacak. Yani zaman da sonuçta paralel evrenlerde olan bir şeydir belki de. Ya ben zamanda yolculuk, zamanda mekan, hani tayyi zaman, tayyi mekan olayına inanıyorum. Yani bunun da bazı insanların yapabildiğine, bazı meditasyonlarla, bazı ruhani ritüellerle yapabildiğine şahsen inanıyorum.
Cem abi nasıl olacak öyle bir şey?
Mesela metafizik olaylar vardır. Mesela zamanda yer değiştirme, mekanda yer değiştirme, astral yer değiştirme gibi.
Olabilir mi öyle bir şey?
Olabilir.
Sen böyle hayatım boyunca yaptın mı böyle bir şey?
Ben inanamıyorum böyle bir şey yapacağına.
Ya tabii ki yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı size anlatayım. Mesela bir dağ var. Onun başında mağaralarda yaşayan tanıdığım bir şaman Tulpar var. Onu da yine senin ikiz kardeşin sayesinde tanıdım. Onun adresini bana o buldu. Bir de Asaf denilen bir arkadaş var. Sağ olsun ikisi ayrı koldan araştırarak buldu. Ve beni bir astral yolculuğa çıkarttı bir nevi. Bir nevi astral yer değiştirme, mekan değiştirme. Yani zaman değiştirme gibi bir şey. Bakın dinleyin. Hikayemiz şöyle arkadaşlar. Açın kulağınızı, beni iyi dinleyin kardeşim ya.
Bize de detaylı bir şekilde anlatırsan biz de dinleriz yani. Biz de onu bekliyoruz zaten.
Anlatıyorum. Dinleyin. Şimdi şöyle oldu Hakan abi. Bir gün ben... Ne oldu lan? Haberler ne alemde?
Bahadır abi şu adres.
Merhaba Tulpar Hocam.
Beni uzletinde rahatsız eden Bahadır, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur geç.
Sanırım arkadaşlar sana daha önceden konuyu anlatmıştı. Beni sana yönlendirdiler. Bir astral yer değiştirme, tayyi mekan, tayyi zaman çalışması yapacağız.
Her şeye vakıfım. Hazır mısın?
Hazırım efendim.
O zaman olacaklara da hazır ol.
Pekala. Kabul ediyorum.
Başlayalım.
Başlayalım.
Belli ola. Üçüncü gözün açıla.
Squad 114 200. Squad 114 200. Field. Doors. Safety relay. Control. Down. Hydraulics.
Push and climb to normal.
Hydraulic pressure.
5,000 pounds per square inch.
Encoder.
Set.
Elevator.
Off.
Radio alternator.
Set.
Radar transmitter.
Set.
Flaps.
Green light, green light, flaps, green light.
Green light. Red alert.
Red alert!
Merhaba Asaf. İşler nasıl? Yolunda mı her şey?
Merhaba, her şey yolunda, her şey tıkırında.
Çok iyi bir şekilde sonuçlanmasını istiyorum. Sana güveniyorum.
Ben her şeyi hallederim.
Pekala, iyi öyleyse Asaf. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, hikayemiz bu. İster inanın ister inanmayın.
Vay Cem Bahadır, gerçekten inanılmaz.
Nerede bu şaman? Ben de gitmek istiyorum.
Ben o ikiz kardeşimle görüşeceğim bu durumu. Haberin olsun abi.
Ey Bahadır!
Efendim?
Doğuşunu tamamladın. Astral seyahatin bitti. Artık yeni bir Bahadır olarak ayrılabilirsin.
Kal sağlıcakla hocam.
Allah Allah. Demek her şey bir rüyaymış. Bütün gördüklerim bir rüyaymış. Ne kadar uçuk ve marjinal bir rüya. Selçuk. Yani çok tuhaf bir rüya gördüm.
Hayır olsun inşallah.
Şöyle anlatayım, ben bir astral yolculuğa çıkıyordum. Ama rüyanın öncesinde bizim arkadaşlarla sahilde böyle Hakan abi falan, yanında da diğer mahallenin elemanları oturuyoruz böyle Pendik sahilde denize nazır. Ben onlara nasıl o astral yolculuğa çıkacağını anlatıyorum. Onlardan birinin abisi de var. Bir şamanla, Tulpar isimli bir şamanla buluşturuyor. O da beni astral yolculuğa çıkartarak zamanda yolculuk yaptırıyor.
Şaman el veriyor yani sana.
Evet, şaman el vermesiyle bu iş halloluyor.
Rüya nasıldı peki?
Şimdi Selçuk, rüya şu şekildeydi. Ben şamanla bir mağarada buluşuyorum. Ardından beni işte 1980'li yıllardan 2025 yılına kadar böyle bir yolculuk yaptırıyor. Yani sanki geleceği görmem istenmiş gibi ama önce bir karmaşa oluyor. Bu eski antik Mısır'a gidiyorum. Sonra işte oradan bir daha geleceğe ışınlanıyorum. Bu şekilde karma karışık, marjinal bir rüyaydı yani.
Hayır olsun inşallah. Gerçekten garip bir rüyaymış. Etkiledi mi seni?
Etkilemez olur mu Selçuk? Yani hayatımda hiç böyle bir rüya görmedim. Gerçekten çok değişik, uçuk bir rüyaydı. Yani ben de bazen düşünüyorum. Acaba bir gün teknoloji çok fazla ilerleyince geleceğe veya geçmişe zamanda yolculuk yapabilir miyiz diye düşünmedim değil hani.
Yani deneyler var ama iddialar da var.
Evet, evet.
Gerçekliği hakkında hiçbir bilgimiz yok tabii.
Tabii ki. Her şey komplo teorisi.
Ama sonuçları ne olur o da önemli.
İçinden bir his sanki diyor ki böyle bir şeyler ya da bunlara yakın bir şeyler en azından bulunacakmış gibi bir umut var içimde ama.
İşte bu insanoğlu nasıl etkileyecek o da önemli.
Bilinmez ki.
Her şeyi kötüye kullanan bir varlık bunu da kötü güçler için kullanabilir.
Ne diyeyim? Hayırlısı olsun.
Senin rüyanda kötü sonuçlar gördün mü peki?
Vallahi kötü sonuçlar derken depremler, seller, felaketler, savaş, güneş patlamaları, yani tabii kötü şeyler de var maalesef. Teknolojik gelişimler de var. Tabii onun yanında doğal afetler ve insanoğlunun yaratmış olduğu sorunlar da var tabii ki.
Sonuçta bizim gibi küçük insanların üstesinden geleceği şeyler değil. Ne kadar düşünsek de elimizden gelecek bir şey yok. O yüzden bir rüya deyip geçelim. Üstünde durmaya gerek yok. Biz çayımızı içelim.
Evet, söyle oradan ikişer.
Nasıl?
Kemal Hocam iki çay.
İki çay. İki çay. Kitaplara bak bakayım, değişik bir şey var burada.